Yapay zekâ gerçekten arabayı hızlandırabilir mi? Pil otomobil tutkunlarının aklını kurcalayan bu soruya cesur bir deneyle cevap veren isim Wyatt Websterr oldu. Wyatt, iki bin yedi model B M W üç otuz beşini ChatGPT'ye emanet etti. Aracın motor verilerini yapay zekaya aktardı. ChatGPT ise motor için özel bir yazılım haritası hazırladı. Sonrasında bu harita araca yüklendi ve testler yapıldı. İlk sonuçlar inanılmazdı. Aracın sıfırdan yüz kilometreye hızlanması altı nokta iki saniyeden beş nokta bir saniyeye düştü. Üstelik sadece hızlanma değil, motorun verdiği güç ve aracın tepkileri de gözle görünür şekilde değişti. Ama işin bir de karanlık tarafı var. Uzmanlar bu tür yapay zeka destekli tuning işlemlerinin uzun vadede motor ve şanzıman için ciddi riskler barındırabileceğini söylüyor. Yani eğlenceli bir deneme olsa da profesyonel kontrol olmadan böyle bir uygulamayı yapmak motorunuza çok pahalıya patlayabilir. Yani kısacası yapay zeka ile tuning mümkün. Hatta etkileyici ama riskleri görmezden gelmek imkansız.